Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Ege ve Elif'le beraberiz. Önce tabii ki Elif'le başlıyoruz. Elif merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
İzledin mi bizim bu bir önceki yarışma videomuzu?
Evet, izledim ve çok eğlenceliydi.
Peki sence doğru cevap neydi son e, soru, hani bıraktığımız, seyirciye bıraktığımız?
Denizli bence.
Ve doğru bildin. Şu an hangi okuldasın bu arada?
Tepataşehir'de okuyorum.
Süper. Peki böyle hayalin e, neresi?
Ee, Kabataş Erkek Lisesi'ni hedefliyorum şu an.
Netler şu an nasıl?
Benim güzel gidiyor açıkçası. Bazı sallanmalar oluyor. Onun dışında güzel.
Senin nasıl?
Benim de güzel gidiyor. Arasında dalgalanmalar olsa da <laughs> yine de güzel.
Peki stres var mı? Sınava az kaldı.
Yok açıkçası.
Bende de yok.
Sizde hiç stres yok. Enteresan. O zaman demek ki iyisiniz. Bakalım bizim sorularda da nasıl bir performans göstereceksiniz göreceğiz. Bu arada gördüğünüz bir önceki videoda soru çözerken kulaklığınız olacak ve de e, yüksek sesli müzik eşliğinde çözeceksiniz. Bu sizi zorlar mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Çok net Ege. O zaman arkadaşlar biliyorsunuz ilk sorumuz matematik değil. Matematikle başlıyoruz. Kazanana her zamanki gibi arkadaşlar Derslik Pro hediye ediyoruz. İzleyen arkadaşlarımıza YouTube'dan şu anda her zamanki yap, uyarıyı yapmak istiyorum. Biz soruları gösterdiğimizde videoyu durdurun. Önce kendiniz çözün. Daha sonra da bizi izleyebilirsiniz. Sizin için daha faydalı olacaktır. O zaman başlıyoruz. Elif çözdü. Ege'yi bekliyoruz. Ege şu an hala müthiş işlemler yapıyor. Baya bu soruda kitap gibi işlem yaptı arkadaşlar. Bakacağız. Ege ne zaman çözecek acaba? Ege yan tarafa bir göz gezdirdi. İşlemlere baktı. Şimdi altta hiçbirimizin görmediği bir yerde bir işlem yapıyor. Ben görüyorum arkadaşlar. Süper. Arkadaşlar. Sizce nasıl soru?
Soru güzeldi ama ben işlem hatası yaptım.
Çünkü bu arada evet bizim bir önceki videoda mesela sorularımız herhalde bundan daha mı kolaydı size göre? Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama çok daha hızlı çözülmüştü. Bunda biraz uzun sürdü.
Biraz. <laughs>
Müzik hoşuma gitmedi diyeceğim ben.
Aa, o etkiledi mi seni?
Evet.
Beni etkilemedi. Bence çok böyle güzel dans etmelik bayağı.
Bu arada ikiniz de Denizli dediniz. Bunu böyle açıklamak isteyen kısaca var mı aranızda? Şu yüzden diyebilecek.
Ben açıklayabilirim.
Yani.
Tabii.
Şöyle. Şimdi altı litre kayısı suyu almış. bir litresi dört lira olduğu için altı litresi için yirmi dört lira ödemiş oluyor. Daha sonrasında on iki litre vişne suyu aldığını söylüyor. iki litresi dokuz T L olduğu için on iki litresi altı ile çarptığımızdan elli dört lira yapmış oluyor. Daha sonra bunları topladığımızda bunlar için toplam yetmiş sekiz lira ödemiş oluyor. Ama artı olarak da on litre bir şeftali suyumuz var. on litre şeftali suyu da toplamda yüz sekiz lira ödediği için ve yetmiş sekiz lirası kayısı ve vişne olduğu için yüz sekizden yetmiş sekiz çıkarıyoruz. otuz liraya, e, şeftali suyunu aldığını buluyoruz. otuz lirası da on litre ise bir litresini bulmak için ona böldüğümüzde bir litresinin üç lira olduğunu buluyoruz.
Arkadaşlar tebrik ediyorum ikinizi de. Çünkü doğru cevap üçtü ve şu an bir bir devam ediyor süreç. Bakalım ikinci soruda ne gelecek? Burada artık çarkı kullanacağız. Arkadaşlar hemen şunu sorayım oraya geçmeden. En böyle zorlandığınız dersler hangileri?
En zorlandığımız benim Türkçe.
Din. Benim din. <laughs>
Olabilir, din de olabilir.
O zaman bakalım ikisinden birisi gelecek. Arkadaşlar şimdi çarkımız geldi ve
Bu arada bölüyorum, kusura bakmayın ama matematik hocamıza, Çağlar Hoca'ya bir selamımızı iletelim buradan.
Çağla Hoca. <laughs> Onu çok seviyoruz.
inanılmaz Çağlar Hocam. Valla ben de selam yolluyorum çünkü konuya girdiler ve demek ki çok seviyorlar sizi.
<laughs>
Biz de seveceğiz. Bu arada Çağlar Hoca az önceki matematik performansınız hakkında ne diyecek? Onu merak ediyorum. Okula girince
O konu hakkında konuşmazsak güzel olabilir.
Evet. <laughs>
Yavaştık birazcık.
şimdi kim çeviriyor çarkı?
Elif çevirsin.
Teşekkür ederim.
Çevirelim bakalım ne geliyor. Bakalım. Din kültürü geldi. Elif'in istemediği bir konuydu, alandı.
Yaşasın. <laughs>
Umur hocam özür dileriz.
Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu an böyle ikiniz de aynı işaretlemeyi yaptınız. B, B gibi de D gibi de filan hangisi?
Kalem kaydı orada.
Bursa. Çünkü işaretlemek çok zor.
Evet. İşaretleme gerçekten çok zor.
Arkadaşlar bu arada soruyu siz herhalde ezbere yaptınız. Çok hızlı okudunuz, çok hızlı cevap verdiniz.
Evet, bu sorudan yaklaşık yetmiş beş tane çözdüğümüz için.
Peki o zaman Ege sen açıklamak ister misin? Neden tevekkül?
Önce tedbirini al, sonra Allah'a emanet diyor. Tevekkülün de zaten tanımı bu.
Çok güzel ve arkadaşlar ikiniz de doğru cevap verdiniz. Bir sonraki <laughs> soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar ikide ikisiniz şu anda ve bakalım şimdi hangi ders gelecek? Kim çekiyor?
Yine Elif çevirsin.
Yine
Ben güveniyorum Elif'e.
Tamam.
Elif bakalım elin uğurlu geldi. Din kültürünü sevmiyorum demiştin, o geldi.
Bir daha din gelmesin. Başka hiçbir şey istemeyeceğim.
Çevir bakalım. Bakıyoruz, bakıyoruz ve Fen bilgisi geldi. Nasıl sizce?
Güzel.
Güzel.
Fenden korkmuyorsunuz. Bakalım bizim sorularımız sizleri zorlayacak mı? Bakalım fende arkadaşlarımızı zorlayabilecek miyiz? Elif yine hızlı gidiyor. Ama Ege sonradan açıldı. Denizli direkt işaretledi.
No, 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 no.
Elif de işaretledi. Arkadaşlar çok hızlı çözdünüz yine. Yani soruyu okuyup okumadığınızı bile anlamadım.
<laughs> Sallıyoruz.
Ve nasıl oldu? Cevap Denizli diyorsunuz. Kim açıklamak ister?
Ben açıklayayım.
Açıkla.
Ee, şimdi pH değerlerini vermiş bu tabloda ve bizden doğru olan ifadeyi istiyor. N çözeltisi hidrojen iyonu içerir demiş. N çözeltisinin pH değerine baktığımızda on bir, yani baz. Hidrojen değil O H iyonu içeriyor. Daha sonra Bursa'da M çözeltisi K ve L'nin karışımıyla oluşur demiş. M çözeltisine baktığımızda yedi, yani nötr. K ve L'ye baktığımızda ikisi de asit olduğu için bunların karışımı sonucu nötr bir şey oluşamaz. C'ye baktığımızda K çözeltisi cam ve porseleni aşındırır demiş. Yani baz olmasını istiyor. Ama K'nin pH'i iki olduğu için bu bir asit, bu da olmuyor. Ama Denizli'de L çözeltisi mavi turnusol kağıdını etki eder demiş. L çözeltisi de bir asit olduğu için bu doğru olmuş.
Peki K hangisi, hangisini aşındırır?
Şey, metali.
Teşekkürler.
<laughs> Beni niye deniyorsun?
Unutmuştum da. <laughs>
<laughs> Ekstra bir soru geldi Ege'den. Süper, onu da bildi. Ve arkadaşlar bu ikinizin de cevabı D şıkkı doğru cevap. Tebrik ediyorum. üç üç beraberiz.
Ben bir deneyebilir miyim önce girmeden önce?
Hayır, öyle bir şey yok. Girdik şu anda ve denemek istiyorsun. Şu an Ozan, Ege sen çevir. E, bu dördüncü artık soru olacak. E, bakalım bu sefer eşitlik bozulabilecek mi? Ege hangisi gelsin istiyorsun?
İnkılap gelsin istiyorum. Hocamıza selam gönderebilmek için.
Evet.
Sen de istiyorsun zaman. İkinizin de inkılap istiyorsanız arkadaşlar umarım inkılap gelir. Çevir bakalım.
İnşallah.
O kadar yavaş çevirdi ki Ege. İnkılap gelir gibi İngilizce geldi.
Aa, güzel.
Güzel. Güzel.
Bakalım o zaman.
Ben razıyım.
<laughs>
Bakalım sorumuz geldi arkadaşlar, ne yapacak? Arkadaşlar farklı cevapları işaretlediğiniz için hemen ben bir önce cevap vermek istiyorum. Biriniz Ceyhan dediniz, biriniz Denizli dediniz. Sonunda birisi öne geçiyor arkadaşlar. Çünkü doğru cevap Ceyhan. Aynen
Yes.
Evet.
öyle. Tebrikler Elif'ciğim. Ege sen de biraz dikkat dağınıklığı oldu. Elif'ten dinleyelim mi? Neden Ceyhan'mış?
Tabii.
Ve bu arada ondan sonra da sen nerede karıştırdığını bize söylersin.
Tabii ki.
Ee, burada bizden boşluğu doldurmamızı istiyor cümleye göre. Direkt doğru seçeneği anlatacağım. Doğru seçenekte e-mailleri daha önce gönderiliyor. Neyden? Değişik farklı bloglara üyelik yaptıktan sonra baktığımızda e-mail gönderdiği gün çarşamba.
Farklı bloglara kayıt yaptığı gün ise e, Perşembe, yani e-mail gönderdiği gün daha önce olmuş oluyor. Bu yüzden Ceyhan.
Peki senin Ege nereden kafan karıştı?
Same'in anlamını yanlış düşünmüşüm.
Neyin anlamını?
Farklı. Same aynı demek ama ben onu farklı olarak düşündüğüm için yanlış cevaba yönelmişim.
Ha, aynı demek. Peki normalde biliyordun, müzikten dolayı falan mı oldu?
Sağlık olsun. Evet. Evet.
O zaman hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an skor dört üç. Elif Ege'yi dört üç. Maalesef Ege'cim yeniyor. İngilizceyi de sen çarkı çevireyim çevireyim dedin. Çevirdin ve o soruda gittin. O yüzden bakalım şimdi, bence çarkı çevirmek istemiyorsundur.
Yok, ben almayayım.
<laughs> Çeviriyorum o zaman.
O zaman Elif çevir. Bu arada şöyle olacak. Eğer Elif bunda alırsa zaten kazanmış oluyor. Alamazsa berabere bitireceksiniz. Bakalım, ben berabere bitirmenizi isterim. Ama Elif de kazanırsa da tebrik ederiz. Bakıyoruz ne geliyor. Yavaş yavaş geliyor. <laughs> İngilizce geldiğini. Ege bir yıkımda. Ege ne diyorsun duruma?
Korkuyorum.
Korkuyorum Elif, böyle sen artık yaparsın.
Elif'in yanlış yapma ihtimali çok düşük.
Çok düşük. Bakalım ne olacak. Gelsin soru.
O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Yok me? Salla salla salla.
Evet, bakalım Ege yapabilecek mi? How do you keep in touch with your friends? Arkadaşlarınla nasıl kontakta kalıyorsun diyor. Süper hızlı bir şekilde ikisi de Deniz'i işaretledi. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde ikiniz de aynı işaret, şıkkı işaretlediniz. Bu soru hakkında bence Ege konuşsun. Ege ne diyor soru?
Bu soru arkadaşlarınla nasıl konuşuyorsun, nasıl iletişim halinde oluyorsun diyor. Diğeri de bazen onları arıyorum ama genellikle mesaj atıyorum diyor. Buna da Robert'le ilgili hangisini söyleyebiliriz diyor soru kökünde de.
Deniz de ne diyor? Söyleyebiliyor muyuz onu?
Her zaman arkadaşlarını çok sık bir şekilde aramaz diyor. Orada da zaten sometimes dediği için bence cevap bu.
Kesinlikle ve bu arada arkadaşlar ikiniz de doğru yaptınız. Tebrik ediyorum. Şu
Tebrikler.
<laughs>
anda arkadaşlar Elif'i şu an hep beraber tebrik ediyoruz. Çünkü beşe dört kazanmış oldu. Elif tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrikler Elif.
Teşekkür.
Ege sen de hiç fena yarışmadın ama kendi böyle kalende golü yedin. İngilizce dedin.
<laughs>
İngilizce de gitti.
İngilizcenin vurması kötü oldu.
Evet ya, ben de beklemiyordum onu ama çok hızlı ya, matematik dışında çok hızlıydınız.
<laughs>
<laughs> Yani çok hızlıydınız.
Hocam özür dileriz.
Ben sizi ikinizi de hakikaten çok başarılı buldum. Şimdi biliyorsunuz bir sonraki videoda gelecek arkadaşlara e, siz soruyu seçiyorsunuz.
Öncelikle bir selam yollayabilir miyiz İnkılap hocamıza? İnkılap sorusu gelmedi ama Burcu hocamız, sizi buradan çok seviyoruz.
Kalbimiz sizinle. <laughs>
Valla gerçekten sevginize ben inandım arkadaşlar. Çünkü çekimin başından beri bunu söylemek için can atıyordunuz.
Evet.
İnkılap sorusu gelsin istiyorduk ama gelmedi.
Hocanız umarım Hocanız umarım bunu görür yani. Gerçekten hocam sizi seviyorlar. O zaman Ege sendeyiz. Bakalım bir sonraki videonun ilk sorusu ne olacak?
İngilizce işte.
<laughs> Ege'yi yakan soru.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun kendini dene kısmındaki sorusu da budur. Hep beraber seçtik. Özellikle Ege dedi ki bu soru çok iyi abi dedi. Ve bakalım arkadaşlar nasıl çözecek. Cevabı yorumlara bekliyoruz. Doğru bilen arkadaşlarımızı da oradan tebrik ediyor olacağız tek tek. Arkadaşlar ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sınava az kaldı. Şu an stresimiz yok dediniz. Umarım istediğiniz okullara gidersiniz, başarılı olursunuz ve hayallerinizi gerçekleştirirsiniz diyelim. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.
İnşallah.
Bizi YouTube'dan izleyen arkadaşlarımız da kaç doğru kaç yanlış yaptıklarını bize yazmayı unutmasınlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu yarışmaya katılmak için arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz mail adresine mail atabilirsiniz. Bu yarışmaya kazanan arkadaşlarımıza her zaman olduğu gibi Derslik Pro hediye ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.